Aydın arkadaşlar, Aydın Nazilli Salı Pazarı'ndan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün gelin damatlarla açtım efendim.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Koyu kırmızımız var, nar çiçeğimiz var arkadaşlar.
Ben yardımcı olayım.
Pembemiz var arkadaşlar.
Aha, tamam tamam bak sen.
Şöyle beyazımız var.
Şey var, sorabilirsin abla.
Şöyle e, koyu pembemiz var. Şöyle pardon bakayım aynı renk mi? Ton koyusu arkadaşlar. Bunlar elli. Gloksinyalarımız elli. Gardenyalarımız yüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada benjaminlerimiz var. Ee, ne tarafa gideceğimi ben de bilmiyorum. Menekşelerimiz var. Diran'ın arkadaşlar. Bunlar otuz beş. Sukulentlerimiz yirmi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim efendim. Dikenler tavşlarımız yirmi beş. Şöyle göster, pardon. Sukulent ve kaktüslerimiz bu taraf yirmi beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yirmi beş. Şöyle bunlar yirmi beş arkadaşlar. Bu taraf otuz beş. Şöyle göstereyim. Şurası şöyle otuz beş arkadaşlar. Allah Allah. Burası on beş arkadaşlar. Gül begonyamız yetmiş beş, şeker begonyalarımız otuz beş, yerli güllerimiz otuz beş arkadaşlar. Balon çiçeklerimiz, karanfillerimiz, şöyle şeker begonyalarımız otuz beş arkadaşlar. Spatilerimiz yüz kırk, Madagaskar yaseminimiz iki yüz elli, begonvillerimiz yüz lira arkadaşlar. Maçulatalar altmış beş, normal begonyalarımız elli. Şöyle e, Japon güllerimiz var yetmiş arkadaşlar. Şunlar yirmi arkadaşlar. E, tesbihlerimiz kırk beş, mavişlerimiz altmış, sarı kızlarımız kırk beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sarı kızlarımız sarkandır. Karanfillerimiz yerli otuz beş, sellikamız şöyle yüz lira arkadaşlar. Bu tarafta dış mekan bitkilerimiz var. Değişiyor fiyatlar. Şöyle göstereyim. Dün telefonum kilitlendi arkadaşlar. Ee, kilitlendiği için kimseyle iletişim kuramadım. Telefon çalıyor ama ben telefonu açamıyorum. Yeşil ekran gözüküyor. Kilitlendi arkadaşlar. Onun için dün kimseye dönemedim. Şimdi e, şurada fesleğenlerimiz var arkadaşlar. Kılıçlarımız var. Şöyle göstereyim. Burada e, difenbakyalarımız var. Krotonlarımız var. Zinnalarımız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Burada e, yeni yine cam güzellerimiz var. Şöyle gösterelim efendim. Burada e, şöyle e, rozetlerimiz var. Kurdele çiçeklerimiz var. Şöyle gösterelim efendim. Burada ipeklerimiz var.
Ee, canlı yayın yapıyorsun, satış niye yapmıyorsun demişler arkadaşlar. İnan ki pazartesi ve perşembeleri o kadar yoğun oluyorum ki ben yemek yemeye zamanım olmuyor, su içmeye zamanım olmuyor arkadaşlar.
O kar yağdı.
Dün Tavas'tan bir arkadaşımız geldi.
Bu kar, kar değil, kar tanesi değil çıkar.
İsmini şu anda unuttum. O kendisi şahit oldu. İnşallah görüyorsa yazsın yorumlara. Ben kimseye dönemiyorum arkadaşlar. Yani e, kargo isteyenler var.
Bu sene açar. Yazın açıyor zaten. Yazın açıyor.
Onlara dönemiyorum. Yani ben çarşambaları müsait oluyorum arkadaşlar. Hani çarşambaları daha yoğun, işi sakin oluyorum. O gün sipariş alıp belki e, başka günlerde şey olabilir. İnan ki perşembe ve pazartesileri çok yoğun oluyorum. Ya onun için kimseye dönmüyorum arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın şimdiden.
Aynen gelin düğmesi.
Hakkınızı helal edin. Sipariş isteyenler var. Çoğuna dönemiyorum. Yani e, bu iş biraz daha şey ekip istiyor. Biraz yani yalnız işi değil arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yoğun oluyorum. Şöyle göstereyim. Ortancalarımız var. Şimdi pahalı diyenler olmuşlar. Teşekkür ederim kendilerine. Herkes kendisine göre şeydir. Ben hakkım olanı alıyorum. Fazlasını kimseye vermiyorum. Bu da onlara cevap olur inşallah. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle gelin düğmelerimiz, gelin mumlarımız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Empati kurmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden sevgiler, saygılar diliyorum.
Yok hayır, onlar değil.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Onlar para ağaçları şunlar.